Değerli dostlar, merhabalar. Yeni bir bölüm ile daha karşınızdayız. Bugün Kilis'teyiz ve Kilis'te efendim Baytazzade Hacı Abdullah Efendi'nin hemen kabrinin ön tarafındayız. Burası aynı zamanda bir kabristanlık. Mübareğin bütün ailesinin, sülalesinin defnedildiği bir kabristanlık. Kendisi çok mübarek bir zat. İnşallah burada bu bölümde bu Kilis'in en büyük evliyalarından olan Baytazzade Hacı Abdullah Efendi'yi size anlatmaya çalışacağız inşallah. Tabi başlamadan önce her zaman olduğu gibi hatırlatmamızı yapmakta fayda var. YouTube kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayınız. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı da mutlaka bekliyoruz. Merak ettiğiniz şahsiyetler ve tarihi hadiseler varsa onları da lütfen yorumlar kısmında bizlere bildiriniz. Onları da belirli bir sıra çerçevesinde yayınlama gayreti içerisinde oluruz diyelim ve Hacı Abdullah Efendi'yi anlatmaya başlayalım. Efendim kendisi Kilis alimlerindendir. Baba ismi de Abdullah'tır. Babasınınki Muhammed Efendi'dir. 1819 yılında Kilis'te doğmuştur. Babası Muhammed Efendi Çekmeceli Camii'nde müderrislik yapardı. Çekmeceli Camii de buraya girişi var. Girişin hemen karşısındaki yine eski bir tarihi bir cami. Babası da orada müderrislik yapıyormuş. Efendim Hacı Abdullah Efendi'nin sülalesi büyük bir ilim sülalesi, öyle söyleyelim. Çünkü Taşkent bölgesinden hicret edip buraya gelmişler ve Kilis'e yerleşmişler. Küçük yaşta anne ve babasını kaybetmiş. Baytazzade olarak geçer. Tabii buralarda taze bay olarak da geçiyor. Her iki tarafta her iki şekilde de söyleniyor. Tabii biz kaynaklarda geçenlerden dolayı Baytazzade diyoruz. Efendim küçük yaşta anne ve babasını kaybediyor ve bir komşusunun himayesinde büyüyor. İlk tahsilini tamamladıktan sonra da Akçurun Camii müderrisi Hacı Hafız Efendi'nin derslerine devam ediyor. Ondan ilim alıyor. Efendim bu arada Baytazzade Efendi ilim tahsiline devam ederken Kilis ve havalisi Mısır Hidivi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın oğlu İbrahim Paşa tarafından işgal ediliyor. Buraların kontrolü ona geçiyor. İbrahim Paşa ordusuna katılmak üzere Kilis'ten gençler istiyor. Yani ordusuna dahil edip ordusunu büyütme niyetinde. Paşa'ya asker olarak verilen gençler içerisinde yetim ve öksüz olan Ahmet Efendi de var. Yani bu mübarek zat da var. İbrahim Paşa bu gençleri alıyor ve Mısır'a gönderiliyor. Orada eğitilmesi için veyahut da orada durmaları için oraya gönderiyor. Baytazzade Abdullah Efendi Mısır'da 2 yıl askerlik yapıyor. Orada eğitim görüyor. Askeri eğitim alıyor. Bu arada Külit adındaki bir Fransızdan hekimlik ve biyoloji dersleri alıyor ve çok bu konuda da çok ilerliyor. Kendisi zaten efendim fıtrat olarak en zor ve karmaşık hadiselerde Kısa zamanda kavrayacak kadar akıllı, zeki ve çevik bir hafızaya sahipti. Çok çalışkan bir yapısı vardı. Merak ettiği bir konunun üstüne düştüğü zaman çok kısa sürede hızlı bir şekilde kavrar. Hatta o konuda çalışma yapmaya bile başlardı. Hattatlık ve hakkaklık alanında çok, yani bunların haricinde hattatlık ve hakkaklık alanında da çok üstün bir meziyeti vardı. Meziyete sahipti. Kıymetli taşları oyup biçimleştirmede ve maharetle mühür kazmada da çok başarılıydı, mahirdi. Elinin emeğiyle geçindiği gibi aynı zamanda kendisi için de para biriktiriyordu. Ben bakın yani mübarek hem hekimlik dersi alıyor, biyoloji dersi alıyor, onları çok çabuk kavruyor. Arkasından işte hattatlık, hakkaklık yapıyor, taş oymacılığını öğreniyor. Müthiş bir zeki, müthiş yani muhteşem bir zekası var mübareğin. Merak ettiği her şeyi çok kısa sürede kavrayabiliyor. Efendim hani para biriktirdi demiştik ya, onunla ilgili bir kıssası var mübareğin. Yani şöyle söyleyelim, tasavvufi manada da birçok mertebeye kavuşması da zaten bu noktadan sonra oluyor. Efendim bir gün çarşıda gezerken 4 çocuklu yoksul bir hanımefendi görüyor. İşte kadının beyi ölmüş ve çocuklarıyla birlikte yersiz yurtsuz aç bilaç geziniyorlar, dolaşıyorlar. Yani oradaki insanlardan yardım istiyorlar, yardım talep ediyorlar. Tabii hanımefendi gittiği her kapıdan kovuluyor. Maalesef kimse yardım etmek istemiyor, müsaade etmiyor. Abdullah Efendi bunu görünce çok üzülüyor ve hemen o biriktirmiş olduğu paraları, biraz önce söylemiştik efendim, biriktirmiş olduğu paraları olduğu gibi çıkartıyor ve o hanımefendiye veriyor. Kadın tabii çok memnun oluyor ama Baytazzade Hacı Abdullah Efendi'nin de bütün birikimi bu şekilde uçup gidiyor. Bu hadiseden birkaç gün sonra Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi rüyasında görüyor ve o mübarek Mekke-i Mükerreme'ye gitmesini söylüyor Baytazzade Hacı Abdullah Efendi'ye. Askerlikten kaçmanın cezasının ölüm olmasına rağmen, çok tehlikeli, çok sıkıntılı olmasına rağmen Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rüyadaki o emrine istinaden hemen oradan bırakıp kaçıyor ve Mekke-i Mükerreme'ye gidiyor. Ve burada efendim evliyanın büyüklerinden olan Mevlana Muhammed Can Mekke'nin talebesi olmakla şerefleniyor. Hocasına orada 10 sene hizmet ediyor, ondan ilim öğreniyor, sohbetleriyle kemale geliyor. Hocasının vasıtasıyla Abdullah Dehlevi Hazretleri'nin ruhaniyetinden de istifade ediyor. Muhammed Can ona icazet vererek memleketine gönderiyor. Hacı Abdullah memleketine geliyor ve burada işte bu bulunmuş olan Baytazzade tekkesini yaparak burada talebe yetiştirmeye başlıyor. Yıllarca insanlara Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarını anlatıyor. Ehl-i sünnet ve cemaat itikadının ne kadar mühim olduğunu, doğru yoldan ayrılmamak gerektiğini, Eshab-ı kiramın her birini mutlaka sevmek gerektiğini, dört büyük halifenin hepsini sevmek gerektiğini, bunların hepsini kesintisiz olarak sevmek gerektiğini ve zerre kadar ayrım yapılmaması gerektiğini özellikle insanlara, talebelere anlatıyor efendim.
Birçok alim yetiştiriyor. Baytazzade aynı zamanda Allahu Teala'nın aşkıyla şiirler de söylemiş ve bu şiirleri de kaleme geçmiştir. Şiirlerin topladığı divan maalesef basılmamıştır. Öyle bir divana henüz ulaşılmamıştır. Ancak şiirlerinde sermest ve halis mahlasını da kullanmıştır. Şimdi sizlere o yazmış olduğu şiirlerden birisini burada nakledelim inşallah. Şöyle buyuruyor mübarek. Saki hele kalk badeye bak vakti seher bu. Sen saati dünyayı bil ki tez tezce geçer bu. Gel bu fırsatı fevt etme bilip vakti ganimet. Çün ömrü bilin ömrü gibi ömrü gider bu. Ağlayu gelmezseniz can ile bilmezseniz, ölmeden ölmezsiniz burada hiç olmazsınız. Hayfa size hem bize geri geri bilmezsiniz. Saki hemen mey getir bir gış şu bir şey getir. Efendim bu şiiri de sizlere naklettik. Son olarak Hacı Abdullah Baytazzade Hacı Abdullah Efendi'nin vefatını da nakledelim ve bu bölümü burada noktalayalım inşallah. Efendim kendisi 1880 yılında Kilis'te vefat ediyor. Kalabalık bir cemaat ile cenaze namazı kılındıktan sonra kendisinin yaptırmış olduğu ve talebe yetiştirdiği, ilim öğrettiği bu medresenin bahçesine, bu arkamda gelmiş görmüş olduğunuz yere defnediliyor. Burası aynı zamanda Hacı Abdullah Baytazzade'nin bu mübareğin aile kabristanlığı. Buradaki kabirlerin, mezarların birçoğu da onun ailesinden gelen aile üyelerine, bireylerine aittir. Hala bugün bile bu mübareğin soyundan gelen, devam eden kişiler de vardır. Efendim bu bölümde sizlere Kilis'te Baytazzade Hacı Abdullah Efendi'nin hayatını anlatmaya çalıştık. Onun nasıl eğitim aldığını, Mekke'ye nasıl gittiğini nakletmeye çalıştık. Bu bölümü orada noktalıyoruz ama hatırlatmamızı yapalım. YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayınız. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi mutlaka bekliyoruz. Bizim için çok mühim. Merak ettiğiniz şahsiyetler ve tarihi hadiseler varsa onları da lütfen bizlere nakledin. Buradan anlatma gayreti içerisinde olalım diyelim. Ve bu bölümü burada noktalayalım. İnşallah başka menkıbe ve kıssalarda buluşmak üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık.